Birlikte Minecraft bir Survival'ın beşinci veya altıncı bölümündeyiz. <clears throat> Bu bölümde şey yapacağız. E, <clears throat> ben iki tane diamond buldum. E, köy e, şey kamışlardan kitap yaptım. Gerçi köylülerden alacaktım da. Aslında köylülerden alabilirdim de almadım. E, boş verdim onu. E, ondan sonra on iki tane obsidian e, aldım. on iki e, bak, e, sonra işe yarar diye. Hatta şey Ender gözü e, Ender gözü olursa bizde, yani Ender gözü olursa şey yapabiliriz. Hmm, Ender chest yapabiliriz. O yüzden. Neyse. Şimdi Enchantment Table yapacağız ve ben köylülerden hemen şeyler almaya gideceğim. Diyecekken gece oluyormuş. Gece mi oldu? Gece oluyormuş. Aynen bak güneş batıyor. Hadi çabuk uyusana. Neden uyu? Hadi geceleri uyuyabilirsin diyor. Dört tane almış. Dört tane kaldı. He, dört tane de buradaymış. Ha. Ee, şey Nether'dan Blaze Powder alırsak Blaze çubuğu yani o Blaze, çubuğu, Blaze çubuğundan Blaze Powder'a çevireceğiz. Ondan sonra da şey yapacağız. Hmm, Obsidian'imiz sekiz tane var. Ee, bir de Enderman Ender e, Enderman'in şey Ender Pearl alacağız işte. Öyle yapacağız. <clears throat> Ama ben, ben buna özel bir yer yapmam lazım. E, çünkü bu bunu böyle özel her yeri kitaplık döşeyince bu şey oluyor. Böyle e, enchant'ı yükseliyor. Yalnız oyunda bir lag var. Çünkü benim X P'm sıfır. Nedense. Burası değil. X P'm nasıl sıfır olur ya? Şimdi yapacağız ama. Heh, tamam. Bir tane buldum. Şey nerede bakayım? Ya o neredeydi ya? Böyle kitaplık var içinde. Heh, şur şurası olabilir. Hepsini almamız lazım. Hemen şurada değil mi? Yok, bu da değil. <clears throat> Bu köyde yok mu ya? Ben var diye biliyorum. Bu köyde vardır ya. Yok galiba. Kitap, kitaplık var diye hatırlıyorum ben. Hmm. Şu kitaplık olabilir belki. Yok, bu da değil. O, o kitaplık şeyden bende burada yok. Köy çok küçük ama o var diye biliyordum ben. Ne, şu. Bu da değil. Hı.
O zaman burada yok. Neyse o zaman fur-, kamış toplamamız gerek. İlla kamış top. E, ne yapacaktık biz? E, hmm, illa kamış toplayacağız. Hmm. Neyse şimdilik biz oraya koyalım bir. Ürünü bir ayarlayalım ilk önce. Tamam. Şimdi bizim yer neresi? Hı. Şurası bir yerde. Nerede de? Ha, şuradaymış. He, bu arada e, abone olmadıysanız kanalıma abone olmayı unutmayın ve e, e, bu videoya like atmayı e, unutmayın. <laughs> Şimdi şöyle <clears throat> şuna bir yer ayarlayalım. Şimdi nereye koysak? Şuraya koyabiliriz. Burası iyi. Şunu da kıralım. Tamam şimdi. Şöyle bu şekilde. Ama böyle de küçük oluyor. O yüzden şu şu şekilde yapsak. Hmm, şuraya bir yere koyalım işte. Sonra yaparız. Hmm. Sonunda enchantment table'ımızı da yaptık. Buradan e, eşyalarımıza büyü basacağız. Tabii ben lapis lazuli buldum mu? Bende varsa e, X P kazanıp şeyler yapabiliriz. Hmm, enchantlayabiliriz. Bende lapis lazuli var diye hatırlıyorum. Yokmuş. Ben var diye biliyorum. Diğer chestler zaten boş. O chestlerde fazla bir şey. Neyse o zaman lapis lazuli bulmaya gidiyoruz. Lapis lazuli olmadan e, hiçbir enchant basamayız çünkü. Lapis lazuli gerekli. Hem de çok gerekli. Şöyle. Yalnız ben buraya bayağı derin yapmışım. Bir de burada end var yani. Bu kadar. Şimdi bizim yolumuz, ben buradan geliyorum değil mi? O zaman şöyle şu ışıkları takip edeceğim gerek. Hep kaybediyorum gelince. Heh, şurada iron var. Gerçi gerek yok bu ironlara ama işime yarayabilir belki. Bir, bir, bir kez. Bir ara işime yarayabilir belki. O yüzden biraz alacağım. Görünce de dayanamıyorum iron görünce. İşime yarayacağını düşünmüyorum ama. Görünce de dayanamıyorum iron. Şöyle. Şunu da alalım. Burada var mı göremiyorum. Yok. Galiba yok. Aynen. Şimdi şuradan oh, sonunda kömür çıktı ama şeyim, odunum yok. Sıkıntı. Tamam, tuzağa düştüm bildiğin. E ben bunları nasıl çıkacağım?
Aa, kapattım. Kapattım. Açmam lazım. Açtım. Şunun altına koy. Ay. Iron'ı da bari şöyle koy. Önce böyle çıkabiliriz. Ay, ay. Şu üstü kar. Evet, tamam. Çıktık. Yok, hala çıkamadım. O zaman ne yapayım? Tamam, bu böyle. Bak, bunun altına koyacağız. Altına koy. Koy. O suları kestim. Bu suyun ana bölgesini yok ettim. Şurada blok mu var? Heh, yanından dolayıymış. Oh, nasıl ben düşeceğimi düşünmemiştim. Böyle yukarı çıkayım bari. Odun lazım. Göremiyorum. Lapis lazuli de bulmak çok zor. Hmm. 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 Neyse, o zaman ben lapis lazuli bulup hemen başlattım. Evet, geri döndüm. Hmm, ben e, lava kastım biraz ama fazla kasamadım. E, ondan sonra lapis lazuli buldum. Bir de e, e, şey, ben başka bir yerde maden yapıyordum. Hmm, nerede yapıyordum hatırlamıyorum ama bir yerde yapıyordum işte. Uzaklarda. Şey böyle madeni yap yaptım. Ondan sonra içinden e, şey baya baya bir şey topladım. O e, lapis lazuli buldum otuz dört tane, yirmi tane de e, a, gold buldum. He, onları hemen ısıtalım. Artık golden apple falan yapabiliriz diye düşünüyorum. Şunları alayım. Heh. Şunları koyayım. Çünkü bayağı gold topladım. Bu iron'ları falan koydum. Şimdi hemen şu lapis lazuli alalım ve eşyalarımızı enchant basalım. Hop şöyle. İlk önce zırhıma basacağım çünkü zırhım önemli. Zırhım olmazsa ölürüm. Sıkıntı olur. Hmm, şöyle koyayım. Tamam. Hepsi bir. Bakalım. Hmm, bence bu. Hepsi de bir zaten. Daha yanına hiçbir şey koymadım. Projektoni. Bence şuna basalım. Lapis lazuli de iki dakikada bitti. Ben bunu beklemiyordum. Hemen bitti. Hayır.
Daha eşyalara hiç çat basmadım ya. Butterfly Unbreaking basalım artık. Kırılmazlık basacağız. Smite, Sharpness bir, tamam. Sharpness bir iyi. Unbreaking heavy. Bu daha iyi. Kazma. Kazma önemli. Efinci. Hepsi efinci. O zaman ben bire basıyorum. Efinci bir. İkisi de aynı. Üçüncüsü neymiş? Efinci. Hmm, olsaydı güzel olur. Şimdi hemen şunu, şunu veya şunu basalım. Şunu basacağım. Tamam. Hiç lapis lazulim kalmadı. Daha bin ta daha bir sürü varmış ya. Ben de bitti sandım bir an ya. Of. Neyse. Şunu, şuna özel bir yer yapmamız lazım. Böyle yanlarına kitaplıklar dizince böyle bunun leveli artıyor yani. Daha çok böyle güzel şeyler gelebiliyor. Ama şu anda böyle. Şunu da kırayım. İ-, ilk bölümde miydi? Ben bunu koymuşum. Böyle bıraktım. Chest'lere hiçbir şey koymuyorum he. Buraları genellikle maden koymam gerekiyor. Koyayım az şöyle. Lapis burada kalsın. Daha yakın olur en azından. Şimdi ben odun topladım. kırk altı, kırk altı değil. Ben şuraları kapatmaya çalışıyorum. Da kapatamadım. Kapatmaya çalışırken böyle gitti. Hop. Şöyle kapatayım. Bu su çok kötü oluyor. Kapan. Şöyle yapsak olmuyor mu? Kapandı mı? Ya bu, bunun bir kaynağı var ama. Bak şuralar açık. Oraları kapatsam. Ben şuradan. Oldu mu? Yok, Allah Allah. Bu su yerden geliyor. Ama nereden geldiğini anlamadım. Ama bu suyu kapatmam lazım. Şurası mı? Anlamadım ki. Bir yerden geliyor ama. Şuradan. E burası açıkmış. Tamam, o zaman ben buraları kapatayım. Ben de diyorum. Yok. Burada olmazsa artık ben bırakıyorum. Oraya ben girmiştim ama. Orada su kaynağı var. Su orada oluyor.
Diyeceğim olmuyor ya. Bu, bu kapanmıyor. Bunda bir sıkıntı var. Bunda bir değişiklik var. Bu kapanmıyor. Bu su kapanmıyor. Böyle yapıyorum. Heh, tamam. Bitti. Hepsini sonunda başardım. beş tane, altmış dört taneydi, beş tane kaldı ya. Neyse şunu da böyle koyayım bari. Bir tanesini yukarı çubuk yapacağım. Heh. Bu ne? He. Ne varmış? <clears throat> Hmm. Neyse. Hmm, bu bölümümüzün de sonu. Hepinizle görüşmek üzere arkadaşlar. Bay bay.